Herkes beni dinlesin. Şansımız varken tüm tuvaletleri yok etmeliyiz.
Sen daha güçlüsün Speakerman, pes etme.
O tuvaletleri sonsuza kadar yok et. Dayan Speakerman, sen daha güçlüsün dostum.
Kendine inan, bizim için yap. Speakerman, iyi misin? Aman tanrım, üste geri dönmemiz lazım.
Titan Speakerman, uyan.
Tamamdır dostum, şarjını geri doldurdum. Endişeye gerek yok beyler.
Titan Speakerman uyandın. O, biz senin tamamen gittiğini sandık.
Aa, öyle mi? Sizce ben o ezik tuvaleti yenilecek kadar güçsüz müyüm? Bana bunu mu demeye çalışıyorsunuz?
Oh, özür dilerim koca adam, savaş alanına geri döneceksin ama patlamadan dolayı güç seviyelerini kontrol edeceğiz. Ve bazı testler yapacağız. İyi olduğundan emin olmalıyız, tamam mı?
Sana iyiyim dedim. Bırak beni.
Hey, ne yaptığını sanıyorsun?
Biz bir aileyiz. O doktor sadece sana yardım etmeye çalışıyordu.
Herhangi bir yardıma ihtiyacım yok. Sadece oraya gidip bu savaşı bitirmek istiyorum.
Bu neydi şimdi T V Woman?
Ha, bilmiyorum, belki doktordan korktu.
Onun için endişeleniyorum. Kafasını sert bir şekilde çarptı. Şimdi öfkeli ve tuhaf davranıyor. Ona göz kulak ol.
Anlaşıldı. Bence Speakerman'in parçalarından biri arızalı ya da kafasındaki kablolar hasarlı olabilir.
Ama doktor kontrol etti.
Skibidi bop bop, oh yes yes.
Sanırım buradan geldi.
Skibidi sesi, işin bitti dostum.
Skibidi bop bop neep neep.
Bu cidden tuvalet mi?
Daha büyük bir şey. Titan Speakerman, burada ne yapıyorsun sen?
Sen Skibidi şarkısı mı söylüyordun?
Kim? Ben mi? Hayır, düşmanımızın şarkısını asla söylemem. Yanlış duymuş olmalısınız.
Gerçekten duyduk, buna yemin edebilir.
Ben değildim. Ben hain değilim.
Ah, hayır, o yine delirdi.
Buradan çıkın, size zaman kazandıracağım.
Bir an için o silahla bizi vuracak sandım. Ama görünüşe göre o hala bizim eski Speakerman'imizmiş.
Ben o kadar emin değilim. Speakerman için içimde kötü bir his var.
Neden hala ondan şüpheleniyorsun anlamış değilim. Belki bugün gerçekten biraz sinirliydi.
Hey, kes sesini ve bana güven, tamam mı? Bir şeyler ters gidiyor bak.
Ee, o kapı neden açık? Buraya herkes giremez pekala. Şimdi biraz şüphelendim.
Kameramanların çok gizli bilgilerini sakladığı yer.
Ne? Tüm savaş planlarımız gitmiş. Bu nasıl olabilir?
Her şeyi biliyorlar. Üstümüzün yerini, tüm teknik tasarımlarımızı, hatta saldırı planlarımızı. Bu çok kötü.
Saldırıya mı uğruyoruz?
Hadi gitmeliyiz.
Beni dinleyin çocuklar. Şimdilik G-Man'i oyalayacağım ama Titan Speakerman'i bulup buraya getirmelisiniz. O olmadan bu savaşı kazanamayız.
Pekala, bakalım bizim Speakerman ne işler peşinde yine. Bu nereye gidiyor böyle?
Onu takip etmeliyiz.
Hey, sessiz ol, yüksek sesle konuşma. Onu yaya takip etmemiz gerekecek. Pekala kameraman, bir şey görebiliyor musun?
Bekle, yakınlaştırıyorum. Ah evet, Skibidiler var. Titan Speakerman bize ihanet ediyor.
Merhaba kardeşlerim.
Tekrardan merhaba. O savaş planlarını çaldığın için teşekkür ederiz.
Sikibidiler için her şeyi yaparım ama bence şüphelenmeye başladılar.
Aa, merak etme. Bize o getirdiğin planlar her şeyden önemliydi. O getirdiklerin sayesinde onları her zaman yenebiliriz. <laughs>
Ya hesaba katmadığımız bir şey çıkarsa?
Bunun olmayacağından eminiz dostum. Bekle. Bu ışık da ne?
Aa, az önce görüldük.
Hadi koş.
İki kişi bizi izliyorlarmış. Onları yok et Titan Speakerman.
Bizi gördüklerine pişman olacaklar.
Bırak kaçtıklarını sansınlar. Onlar asla hayatta kalamayacak.
Neredesiniz siz G-Man? Sonsuza kadar oyalayamam.
Bunu anlayamıyorum T V Woman. Titan Speakerman bizim taraftaydı ama o patlamadan sonra taraf değiştirdi. Onu kontrol eden herhangi bir parazit de yoktu.
Tekrar gözden geçirelim. Tuvalet ile Speakerman karşı karşıya geldiğinde ikisinin de vuruşu sonucu büyük bir statik elektrik ortaya çıkmıştı. Peki ya o Skibidinin ateşlediği şey sıradan bir şey değilse? Bir çeşit...
Beyin kontrol etmek için mi? Ah tabii ki ya. Bahse girerim parazit ile aynı teknolojiyi kullandılar.
Çocuklar, bu tuvaletler çıldırdı. Çabuk olmanız lazım.
Doktor kameraman!
Onu kaybettik.
Hayır, henüz kaybetmediniz. Henüz ölmedim. Ama yakında gerçekten öleceğim gibi gözüküyor.
Titan Speakerman'in üstüne inmelisin. Onu orada tekrar iyileştirmelisin.
Sen delirdin mi? O neredeyse beni yok ediyordu.
Bu bizim tek çaremiz.
Ah, haklısın. Hadi bunu yapalım. Onun dikkatini dağıtın.
Doktorun ne dediğini duydun. Hadi T V Woman'a, hadi hadi hadi.
Tamam, Titan'ın üstüne indim ama sorunu bulmam biraz zaman alacak.
Fazla zamanın yok doktor. Her ne yapacaksan çabuk yap yoksa burada öleceğiz.
Pekala, bunu sert yoldan yapacağım. Ateş etme, ateş etme.
Az önce bizi öldürtüyordun doktor. Daha dikkatli ol.
Çocuklar yaptım. Onu yeniden başlattım.
Ne oldu? Aman tanrım. Bana ne oldu? Ne yaptım?
Ha, olanları boş ver. Sadece G-Man'i yok et ve üstümüzü kurtar.
Umarım patlamadan sonra başınızı çok fazla derde sokmamışımdır. Bir şekilde aklımı karıştırdılar, yemin ederim.
Merak etme Speakerman. Önemli olan tek şey normale dönmen.